Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni paket açacağız arkadaşlar. Poli bir oyuncak açacağız. Tahmin edin arkadaşlar. Baş harfi P ile başlıyor. Bakın neymiş. Evet arkadaşlar, süreniz doldu, söylüyorum. Hazır mısınız? Polly Pocket arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Böyle paket. Burada arkadaşlar tacı, çiçekli tacı var. Burada şey var arkadaşlar. Kızımız var. Ay, burada pantolonu var şimdi böyle mavi, ay beyaz. Bence arkadaşlar bayağı güzel. Burada da bir tane elbisesi var tek kollu böyle. Burada da mor ayakkabıları var arkadaşlar. Burada da kızımızın bir tane unicornlu etek ve elbisesi var. Böyle arkadaşlar. Ve kızımızın arkadaşlar böyle at kuyruklu. Ve bir tane de böyle sarı bir tane şey var arkadaşlar. Üstü var. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada da kombinler var. Bu var, bu var, bir de bu var. Açalım. Şimdi arkadaşlar makasımızı getirdim. Makas. Makasımı alayım arkadaşlar. Makasımızı aldık. Makasımızın ucuna bant yapışmış. Onu düzelttim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, makas burada. Arkadaşlar bıçak getirmedim. Elimi keser diye şöyle. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Nasıl açacağımızı bilmiyorum. Evet. Açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Açıl hadi hadi. Hadi hadi hadi. Açıl hadi. Hadi. Arkadaşlar açmaya çalışıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar uçlarını açmaya çalışıyorum. Bunu nasıl açacağım? Arkadaşlar kombini kesmiş. Şimdi arkadaşlar burada YouTube Kids yazıyor. YouTube Kids yazıyor. Şöyle arkadaşlar sıkıyorum. Heh, arkadaşlar nasıl açıldığını anladım ben. Şimdi arkadaşlar şu ucundan Şöyle arkadaşlar, kusura bakmayın, kamera düştü. Kamerayı düşürdük arkadaşlar. Şimdi şöyle koyduk arkadaşlar. Hatta bekleyin arkadaşlar bir saniye. Arkasına önüne şunu da koyayım arkadaşlar. Görünmüyor şu anda çünkü yana koydum arkadaşlar. Göremeyeceğiniz bir yere koydum. Şimdi bunu arkadaşlar açmaya çalışıyoruz yeniden. Arkadaşlar açılmayacak gibi duruyor. Heh, arkadaşlar açılıyor. Açtık. Açılıyor, açılıyor, açılıyor arkadaşlar, açılıyor. Allah arkadaşlar paramparça ettim. Yani nasıl açılacağını bilmiyorum. Açmaya çalışıyorum. Ya açılmıyor. Neden ki? Şöyle yırtıyorum, kesiyorum. Bir şeyler yapıyorum. Sıkıyorum arkadaşlar. Poşeti sıkıyorum. Gene açmıyor arkadaşlar. Açılmıyor bu. Heh, arkadaşlar açıldı, açıldı, açıldı. Arkadaşlar açıldı. Bakın ağzı burada. Arkadaşlar açıldı ama... Arkadaşlar açıldı, paket açıldı. Çok şükür. Tamam, açtık. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle. Arkadaşlar kızımızı çıkartıyoruz. Hazır mısınız? Kızımızı nasıl çıkartacağız? Arkadaşlar şöyle çıkartacakmışız. Arkadaşlar Allah. Ha arkadaşlar böyleymiş. İçinde böyle bir koruma varmış. Böyle, o yüzden. Arkadaşlar kızımızı açtık. Kızımızı elinden tutalım hemen. Gel buraya. Arkadaşlar kızımız böyle. Arkadaşlar hayatımda ilk defa Polly Pocket alıyorum yani. Daha çok miniş alırdık arkadaşlar. Miniş videosu, yani miniş açma, yeni miniş alma videosu çekecektik ama arkadaşlar onun minişler çok pahalı olduğu için bayağı pahalılar. Ben de alamadım maalesef miniş açılış videosu ama bir ara alacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum, alacağım yeni minişler. Ve arkadaşlar inşallah miniş evi de alabilirim. Onu da açabilirim. Ve arkadaşlar böyle botları var. Unicorn şey var. Çok tatlı bence kızımız. Şimdi arkadaşlar şöyle tacını açalım. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Yine kamera düştü. Bir saniye arkadaşlar. Yine kamera düştü. Arkadaşlar çok tatlı yani, böyle kafasında takmaya çalışayım bir. Arkadaşlar takamıyorum. Arkadaşlar takamıyorum. Nasıl takacağımıza bakalım.
Bir saniye arkadaşlar. Heh, şurada. Ha arkadaşlar şöyle. Nasıl ya, bir saniye. Şu. Ha arkadaşlar tamam anladım. Şöyle geçireceğiz. Şöyle geçireceğiz. Ha arkadaşlar böyleymiş. Şöyle birazcık öne alalım. Biraz değişik arkadaşlar. Neden böyle? Arkadaşım niye böyle ya? Bu nasıl toka ya? Bu nasıl taç ya? Çok öne gitti bu. Ay. Heh, tamam arkadaşlar. İyi böyle. Böyle arkadaşlar. Biraz değişik oldu. Taç gibi arkadaşlar. Şöyle mi ya? Arkadaşlar ben nasıl takılacağını anlamadım bunun. Siz yorumlara yazabilirsiniz nasıl takacağımı. Böyle oldu arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar şöyle bir saniye. Yok olmuyor. Neyse arkadaşlar böyle olsun. Bunu takmasın kızımız. Şöyle otursun arkadaşlar. Otursun. Tokasını da şuraya koyalım. Arkadaşlar sıra ayakkabılarda. Ayakkabılar. Mor pabuçlar arkadaşlar bence çok tatlılar. Botlarını çıkarsın bence. Botlarını çıkarsın. Ayakkabıları giysin. Arkadaşlar giydirdim şu anda. Giydiriyorum yani. Arkadaşlar böyle oldu. Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Bunun takımı da öyleymiş arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar kombin yaparım, değiştiririm böyle. Yani arkadaşlar güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar buraya unuttum birazcık sessiz kaldık. Neyse ve arkadaşlar sporcu üstü. Bence tüm üstleri çıkartalım arkadaşlar, öyle yapacağım. Ya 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 çıkarttık. Çıkarttık. Arkadaşlar o simli bir elbisesi çok güzel. Bunu giysin bu. Evet, baloya giderken böyle bunu giysin simli elbisesiyle arkadaşlar. Baloya gidiyormuş gibi olsun.
Ayakkabı. Arkadaşlar ben bunu sona giydireyim. Şöyle şu anda onu çıplak edeceğim arkadaşlar. Bakalım çıplakken nasıl oluyor. Biraz kötü oluyordur tabii. Ve arkadaşlar Polly Pocket'lar plastik, yani üstleri plastik bile ve birazcık değişikler. İlk defa Polly Pocket'a bakıyorum. Atlet arkadaşlar yazlık atlet gibi oldu. Neyse. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz, çıkartıyoruz, çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar yaza doğru, yazın ilk günlerinden bir sürü video gelecek size. Yazın ilk günü duyuru böyle yazın ilk günlerinde çok fazla video atmaya başlayacağım artık. Çünkü arkadaşlar okullar var. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ve arkadaşlar bugün 23 Nisan. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Açamıyorum. Ay açamıyorum. Arkadaşlar üstü açmak bayağı zormuş. Arkadaşlar açamıyorum. Biz bunu açmaya birazcık daha uğraşalım. Oy. Ya uf arkadaşlar olmuyor bu ya. Böyle kalsın artık. Yapmayacağım ben. Üf, yoruldum çünkü. 5 saattir aynı şeyi yapıyoruz. Bakın gene kamera düştü arkadaşlar ya. Ve arkadaşlar 10 dakikadır video çekiyorum. Bayağı oldu video çekeli. 10 dakika falan oldu. Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Açamıyorum arkadaşlar. Ağlayacağım. 11 oldu arkadaşlar. Biraz uzattık videoyu arkadaşlar. Uzun video çekmek. Arkadaşlar videoda sıkılmış olabilirsiniz ama videoda durdurma şeyi yok şu anda. Ha, o arkadaşlar şükür. Şükür arkadaşlar çıkarttık ama tişört bozuldu. Arkadaşlar şükür. Simli elbisesi vardı ve böyle bir tane üstü var arkadaşlar. Sarı. Bu arada ojelerimiz simli arkadaşlar, mavi. Neyse çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar giydireceğim. Elbisesini giysin ilk önce. Nereden sokacağım ben bunu? Arkadaşlar.
Heh, arkadaşlar oluyor oluyor oluyor. Arkadaşlar, hayatımda hiç Polly Pocket giydirmediğim için yani. İlk defa giydiriyorum bu arada. Bu ikincisi. Çünkü arkadaşlar ben ya olmuyor arkadaşlar. Heh, arkadaşlar çok şükür giydirdim bunu. Bunu daha hızlı giydirdim. Polly Pocket giydirmek arkadaşlar bayağı zormuş. Yani zormuş. Bayağı değil de zormuş. Ve şimdi pantolonda kalmıştık böyle etek. Arkadaşlar, bu pantolon değil. Arkadaşlar, pantolon etek. Çok güzel. Neyse, bunu koyalım arkadaşlar, şöyle koydum. Ve kızımız baloya gidiyor ama ayakkabısını düşürüyor. Arkadaşlar, bunun başka tacı yok herhalde. Ve arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.